Herkese merhaba arkadaşlar. Altcoinrookie YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Binance borsasını inceleyeceğiz. Borsanın bazı özelliklerini tanıyacağız. Videoya geçerken kanalımıza abone olabilir ve bildirimler zilini açabilirsiniz. Borsayı kullanmaya başlamak için öncelikle kaydolmamız gerekli. Açıklamalar kısmına yüzde yirmi komisyon indirimli kayıt linkini bırakıyor olacağım. O linkten kaydolursanız yapacağınız tüm işlemlerde yüzde yirmi komisyon indirimi sağlamış olursunuz. Kayıt işlemini tamamladıktan sonra ise kimliğimizi doğrulamamız ve güvenlik seviyemizi arttırmamız gerekiyor. Bu arada borsa dili, varsayılan para ve tema ayarlarını sağ üst köşede bulunan butonlar aracılığıyla yapabiliriz. Siz ilk açtığınızda İngilizce geldiyse eğer ki Türkçeyi seçip Türkçe olarak devam etmeniz mümkün. Aynı şekilde varsayılan para birimini ve buradan da temayı gece ve gündüz olacak şekilde ayarlamanız mümkün. Kaydolduktan sonra kimliğimizi doğrulamamız gerekiyor dedik. Bunu yukarıdaki profil resminin üzerine geliyorum. Aşağıda kimlik sekmesini tıklıyorum. Açılan sayfada kişisel doğrulama yazıyor. Gördüğünüz gibi benim doğrulamam tamamlandı. Sizden de arkadaşlar yeni kaydolduğunuzda kimlik bilgilerinizi doğrulamanızı isteyecek. Kimliğinizin ön ve arka yüzünü yükleyerek bu doğrulamayı kolaylıkla geçebilirsiniz. Daha sonra yapmamız gerekenler yine aynı profil sekmesinden güvenliğe geliyorum. Bu sayfada özellikle e-posta ve telefon numarası doğrulamalarını yapmanızı ve en önemlisi Google Authenticator'ı telefonunuzda kurup Binance'i tanımlamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra hesap güvenliğimizi üst seviyeye çıkartmış oluyoruz. Kimliğimizi doğrulayıp hesap güvenliğimizi de arttırdıktan sonra artık para yüklememiz gerekli arkadaşlar işlem yapabilmek için. Yukarıda bulunan cüzdan menüsüne geliyorum. Spot cüzdanı yatırma ve çekme sekmesine tıklıyorum. Açılan pencerede ana hesabımızda toplam bakiyemizi ve varlıklara göre sahip olduğumuz bakiyeleri görebiliyoruz arkadaşlar. Sağ tarafta her bir kripto ile ilgili işlemler mevcut. Biz yatırma yapacağımız için şimdi yatırmaya geliyoruz. U S D T yatırmaya tıklıyorum. Coin'imiz U S D T, zaten bunu seçmiştik ve çok önemli bir kısım ağ. Arkadaşlar yatırma ve çekme yaparken aynı ağ üzerinden mutlaka işlem yapmamız gerekiyor. Aksi takdirde varlıklarımızı kaybederiz ve geri dönüşü olmaz. Para transferi gerçekleştirmek istediğimiz ağı seçiyoruz. Örnek olarak B E P yirmi Binance Smart Chain ağını seçiyorum. Gördüğünüz gibi bana bir adres verdi. Bu benim hesabımın Tether B E P yirmi adresi. Ben bu adresi para transferinin çekim aşamasında da kullanacağım. B E P yirmi seçip bu adresi kopyalayacağım. Eğer ben B E P yirmi değil de Tron ağı seçersem benim adresim değişiyor. Bu yüzden hem çekim hem yatırım aşamasında aynı ağı seçip aynı adresi kullanmak çok önemli. Buna dikkat ediyoruz. Şimdi tekrar B E P yirmiye geldim. Yanındaki kopyalama butonuyla adresimi kopyalıyorum ve çekme tarafında da direkt olarak yapıştıracağım. Para yatırım işlemini de tamamladık arkadaşlar. Şimdi borsaya gidip alım satım nasıl yapabiliriz? Emir türleri nelerdir, bunları öğrenelim. Yukarıda bulunan menü simgesinden Exchange yani borsa sekmesine tıklıyorum. Borsa sayfasında bizi böyle bir ekran karşılıyor. Orta kısımda grafiğimiz mevcut. Sol üst köşede paritemizi görebiliyoruz. Bitcoin U S D T paritesindeyiz şu an. Hemen altında sol panelde alım satım tahtasını, alım emirlerini ve satış emirlerini görebiliyoruz arkadaşlar. Sağ tarafa baktığımızda burada hızlı bir şekilde paritelerimize geçiş yapmamız mümkün. Aşağıda piyasada gerçekleşen son alım satımları görebiliyoruz. Hemen grafiğin altında bizim emirlerimizi gireceğimiz panel bulunuyor. Alım ve satım olmak üzere ikiye ayrılmış durumda. Şimdi gelin istiyorsanız sırayla emir tiplerimizi tanıyalım. Ne işe yarıyorlar, nasıl verebiliyoruz bunları görelim. Öncelikli olarak Binance U S D paritesi seçeceğim. Algo Binance U S D paritesine geldim. Şu an limit emir seçili arkadaşlar. Biz limit emirleri mevcut piyasa koşullarının altında bir coin almak istediğimiz zaman veriyoruz arkadaşlar. Veya da aynı şekilde mevcut piyasa fiyatının üstünden satmak istediğimiz zaman bu emri kullanıyoruz. Öncelikle satın alma kısmından başlayalım. Şu anki piyasa fiyatını görüyoruz. Algorand Binance U S D fiyatı şu an için sıfır nokta yetmiş üç civarlarında. Ben eğer ki Algo'yu daha düşük bir fiyattan almak istiyorsam, tespit ettiğim bir destek seviyesinden almak istiyorsam o fiyatı buraya girebilirim. Örnek olması için şu an buraya sıfır nokta altmış sekiz yazacağım arkadaşlar. Daha sonra kaç tane Algorand almak istediğimizi ya buraya elimizde yazabiliriz veya elimizdeki Binance U S D miktarının yüzdesine göre burada seçim yapabiliriz. Veya da direkt elimizde aşağıda Binance U S D miktarını kendimiz girebiliriz. Mevcut bakiyemin yüzde ellisi ile sıfır nokta altmış sekiz dolardan bir limit emir atacağım arkadaşlar. Alım yönlü. Algo al butonuna bastığımda gördüğünüz gibi aşağıda benim açık emirler bölümünde atmış olduğum emri görebiliyorum. Paritemiz Algorand Binance U S D, emir tipimiz limit, taraf al, fiyatımız burada sıfır nokta altmış sekiz dolar, miktarımız algo miktarı beş yüz otuz üç algoya tekabül ediyor ve gerçekleştirilen emir miktarı şu an için yüzde sıfır ve toplam üç yüz altmış iki dolarlık bir emir attığımızı burada görüyoruz arkadaşlar. Emrimizi istersek en sağda bulunan iptal butonuyla iptal etmemiz mümkün. Bizim emrimiz şu an alım satım tahtasında yeşil bölümde sıfır nokta altmış sekiz dolar olarak atılmış durumda. Fiyat oraya geldiğinde bizim emrimiz devreye girecek ve alımımızı gerçekleştirmiş olacağız. Alım tarafı böyleydi. Satım tarafına bakalım. Elimizde Algorand olduğunu varsayalım arkadaşlar. Biz elimizdeki Algorand'ları tespit ettiğimiz bir direnç seviyesinden piyasa fiyatının, şu anki piyasa fiyatının üstünden satmak isteyebiliriz. Bu durumda da yapacağımız şey, örnek olması için yine buraya sıfır nokta sekiz yazıyorum. Daha sonrasında da satmak istediğimiz algo miktarını tespit edip algo sat butonuna bastığımızda emrimiz alım satım tahtasına satış emirleri kısmına işlenmiş oluyor. Limit emirler bu şekilde arkadaşlar. Şimdi piyasa emirlerine geçelim. Limit emirlerden farkı şudur piyasa emirlerinin. Direkt olarak tahtadaki alım veya satım emirleriyle işlem yaptığımız emirlerdir. Panele baktığımızda zaten fiyat giremiyoruz arkadaşlar. Ben alış miktarımı seçip algo al butonuna bastığım anda piyasa fiyatından, tahtadaki en düşük fiyattan Algorand almış olacağım. Ve eğer aynı şekilde elimde Algorand varsa Algosat butonuna bastığımda piyasadaki en yüksek alıcı fiyatına Algorandlarımı satmış olacağım. Piyasa emirleri limit emirlere göre daha fazla komisyon keserler arkadaşlar. Bunu da aklınızda bulundurun. Gerçekten çok hızlı bir şekilde işleme girip çıkmanız gerekmiyorsa piyasa emirlerinden ziyade limit emirleri kullanmanızı tavsiye ederim. Bir diğer emir türümüz stop limit emri arkadaşlar. Çok önemli bir emir türüdür. Zararı kes, zararı durdur emir türü olarak bunu düşünebiliriz. Her iki yönlü çalışır ama daha çok kullanıldığı alan sat tarafıdır. Sat kısmının mantığı şöyledir. Girdiğimiz pozisyon terse gittiğinde, beklemediğimiz gibi gittiğinde zararımızı minimize etmek için kullandığımız emirdir. Şimdi Algorand'ın şu anki piyasa fiyatı sıfır nokta yetmiş üç dolar diyebiliriz yuvarlak olarak. Biz analizimizi yapıp destek seviyemizi belirlediğimizde fiyatın destek seviyesinin altına düşmesi durumunda daha da aşağılara gideceğini düşünerek elimizdeki coin'i satmak isteyebiliriz. Örneğin sıfır nokta yedi dolar seviyesinde bir destek tespit ettik. Bu durumda desteğin birazcık altına stop seviyemizi yazabiliriz. Örnek olması açısından sıfır nokta altmış dokuz dolar olarak stop seviyemi belirledim. Bu şu demek oluyor. Fiyat sıfır nokta altmış dokuz dolar seviyesine geldiğinde benim emrim tahtaya işlenmiş olacak limit emir kısmından. Peki hangi fiyattan işlenecek? Onu da burada bulunan limit kısmına yazdığım fiyat belirleyecek. Buraya da sıfır nokta altmış sekiz yazıyorum. Ve satmak istediğim, elimden çıkartmak istediğim Algorandlarımın miktarını da burada seçip algo sat butonuna bastığımda işlemi tamamlıyorum. Toparlayacak olursak şu anki piyasa fiyatı sıfır nokta yetmiş üç. Biz sahip olduğumuz Algorandları belirli bir seviyenin altına düştüğünde satmak istiyoruz ve sıfır nokta altmış dokuz olarak stopumuzu girdik. Bu şu demek oluyor. Fiyat sıfır nokta altmış dokuzu gördüğünde sıfır nokta altmış sekiz dolar alt limit olmak üzere belirlediğimiz miktardaki Algorand'ımız satılmış olacak. Alım tarafına geldiğimizde ise aynı mantıkla aslında kullanılıyor arkadaşlar. Satış tarafında fiyat düşüşe geçtiğinde zararımızı kesmek için kullanıyorduk. Alış tarafındaysa fiyat belli bir seviyenin üzerine çıktığında trene atlamak için fiyat önemli dirençleri geçtikten sonra coin'e girmek için kullanabiliriz. Örneğin sıfır nokta sekiz dolar seviyesinde önemli bir direnç tespit ettik. Biz buraya sıfır nokta seksen bir yazıp limit kısmına da sıfır nokta seksen iki yazarsak ve almak istediğimiz miktarı da burada belirtirsek bu şu anlama geliyor. Fiyat sıfır nokta seksen bir seviyesine değdiğinde bana sıfır nokta seksen iki dolara kadar Algorand al. Bu şekilde stop limit emrini de öğrenmiş olduk. Ve şimdi son emir türümüz olan O C O, açılımı One Cancels the Other, yani bir emir diğerini iptal eder emir türümüzü görelim. O C O emri aslında az önce öğrendiğimiz emir türlerinin birlikte kullanılması. Limit ve stop emrini beraber kullanıyoruz arkadaşlar. Nasıl oluyor? Satış tarafından örnek vereceğim. Hem yükseliş hem de düşüş koşullarını göze alarak emrimizi vereceğiz. Öncelikle karlı bir satış senaryosuna yönelik emrimizi vereceğiz. Şu an için Algorand seviyesi sıfır nokta yetmiş üç civarlarında. Biz sıfır nokta sekizden satmak istiyoruz. Bu bir limit emir. Ayrıca fiyat aşağıya doğru giderse biz aynı zamanda stop olmak istiyoruz. sıfır nokta altmış dokuz stop seviyesi ve limit olarak da az önce öğrenmiştik. sıfır nokta altmış sekiz giriyorum. Yani fiyat sıfır nokta altmış dokuza geldiğinde sıfır nokta altmış sekiz seviyesine kadar elimizdeki Algorand'ları satacağız. Bu şekilde hem yukarı yönlü hem de aşağı yönlü iki tane emir atmış oluyoruz ve biri gerçekleştiğinde otomatik olarak diğer emri iptal ediyor arkadaşlar. O C O yani bir emir diğerini iptal eder emrinin çalışma mantığı da bu şekilde. Oldukça faydalı bir emir türüdür. Kullanmanızı tavsiye ederim. Emir türlerimizi de öğrendikten sonra değinmek istediğim birkaç nokta var arkadaşlar. Binance web sitesinde Launchpad kısmına değinmek istiyorum. Binance Launchpad'de zaman zaman yeni projelerin ön satışı gerçekleşiyor. Bunlara katılım şartlarını Launchpad sayfasından takip edebilirsiniz arkadaşlar. Genelde B N B tutmak ve kilitlemek istiyor. Katılımcı sayısına göre kişi başına düşen tahsisat miktarı değişmekte. Bunları takip etmek için Binance Launchpad sayfasını ziyaret edebilirsiniz. Ayrıca Binance'in yeni çıkartmış olduğu bir N F T platformu var arkadaşlar. Yukarıki menüden tıkladığımda karşımıza N F T sayfası çıkıyor arkadaşlar. Aşağıya geliyorum. Önerilen içerik üreticileri diyor. Çeşitli içerik üreticilerinin çıkartmış olduğu N F T koleksiyonları, N F T parçaları mevcut. Tıklayıp almak isterseniz koleksiyonlarını görmeniz mümkün arkadaşlar. Burada içeriklere bakıp fiyatı takip edebilirsiniz. Ve eğer ki almak isterseniz de almak istediğiniz parçanın üzerine gelip hemen al butonuna ba-, bastığınızda eğer ki yeterli bakiyeniz varsa alım gerçekleştiriyorsunuz. Bunları yaparken tabii ki dikkatli araştırmanızı tavsiye ediyorum. Binance'in sunmuş olduğu bir diğer fırsat da staking arkadaşlar. İsterseniz likidite farming yapabilirsiniz. Yani likidite ekleyip çeşitli kriptolar kazanmanız mümkün. Buradaki likidite paritelerine ekle butonuna bastığınızda burada U S D T M B O X havuzuna likidite sağlarsanız getirinizin miktarını görüyorsunuz. yüzde on beş nokta altmış beşlik bir getiri var arkadaşlar. Yıllık bazda yirmi dört saatlik hacme dayalıdır diyor. Likidite madenciliği dışında bir de staking var. Staking menüsüne geliyorum. Burada da çeşitli kripto paralarda kilitlediğiniz süre boyunca kazanacağınız oranı görmeniz mümkün. Bu süreçte taahhüt ettiğiniz süre boyunca kriptonuz kilitleniyor ve o süre boyunca kaldırmanız mümkün değil arkadaşlar. Kazancınız da burada yazmakta. Mesela doksan günlük Mina stake et dediğimizde yüzde on iki nokta yirmi dokuzluk bir kazancı olacak arkadaşlar. Staking platformu da bu şekildeydi. Böylelikle videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu videoda size Binance borsasını tanıttım. Binance borsasının sunmuş olduğu özellikleri ve emir türlerini anlattım. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimler zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Elimdeki para nasıl değerlenir? Ethereum mu, Bitcoin mi? Doğru yatırım nedir? Artıyor her geçen gün aklımdaki sorular. Neyse ki panik yok, altcoinrookie var.